Günaydın. Mustafa abiye selamlar.
Günaydın. Eyvallah abi.
Anne, baba, ya kalksanıza lokantaya gideceksiniz. Saat 7 ya.
Yedi mi?
Lokantaya gideceksiniz.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Kız nasıl kaldık biz bu saat?
Kız.
Ya işte gamsızsınız çünkü anne.
Sus be. Aa, gamsız diyor bir de.
Nasıl yetişecek ya mutfak?
Ay dur, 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 dur. Sakin, sakin, sakin Mustafa bir dur bir dakika.
Hadi lokantaya.
Dur, dur tamam dur. Sakin, sakin tamam. Sakin.
Ya nasıl? İnci etleri çıkar. Meleği de çağır yardım etsin. Nasıl yetişecek ya? Dükkanın komple çarkülü kaydı ya.
Ya tamam tamam yetiştiririz.
Nasıl yetiştireceğiz? Allah Allah. Akşam söktü müydü ben onu ya?
Allah.
Yürü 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 yürü. Çekil oğlum ayak altından çekil.
Vallahi geç kaldık ya.
İstediğin gibi olmuş mu usta?
Kemal. Kaşık ver bakayım.
Al. Mustafa. Ver bakayım. Ay kurban olsun annesi. Taze fasulye yapmış bak. Burası. Ay. Annem, annem, annem.
İnci. İki kahve yap da dışarıda içelim. Baksana yapılacak bir iş yok.
Şunların bir tanesi normal değil ki ya Rabbim. Ay Allah.
Allah.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Aa, anne.
Kemal yapmış sabaha kadar. Yuh. Nasıl ya? Vallahi sabaha kadar uyumamış yapmış oğlum işte.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Pilav babamınkinden daha iyi olmuş. Bizim yarma imzasını atmış bırakmış yani.
Baba.
Köfte efsane.
Sus baba. Bahçede diyorum güzel anne. Güzel.
Günaydın babacığım.
Günaydın baba.
Siz yavrum burada ne eğleşip duruyorsunuz? Hadi ilk günden işine geç kalma yavrum. Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Okunmuş ekmek kırıntısı da koy bari cebime anne.
Koydum zaten.
Apalakçım hadi bakalım öp büyüklerin elini, hayır dualarını al. Önemli, bu senin ilk sigortalı işin.
Allah Allah. Sen düğüne mi gidiyorsun Allah aşkına? Ne bu senin şıklığın?
Yani onun gibi bir şey. Geç geleceğim bu akşam. Arkadaşlarla olacağım.
İyi hadi bakalım. Babaya hadi yavrum. Hadi bakalım.
Tamam baba, tamam.
Babacığım.
Kız bu ne güzellik.
Düğüne gideceğim akşam.
Kimin düğünü?
Okuldan arkadaşlarım.
Haydi kuyruk uzadı. Haydi metroya koş koş.
Tamam hadi geçeriz hadi yavrum.
Hadi sağlıcakla karışmayın kimseye haydi.
Hadi görüşürüz baba. Hadi kolay gelsin anne.
Hadi annem güle güle hadi.
Görüşürüz.
Aa kahve. Kahve taştı vallahi. Ay dur. Al Mustafa'm al. Al bugünleri de gördük çok şükür.
Eline sağlık sağ olasın.
Ay. Ne yazmış o Allah aşkına bir ver bakayım. Olmuş mu Mustafa? Ha? Bak. Olmuş mu diyorum be?
Çok güzel olmuş eline sağlık.
Ay Mustafa.
Usta afiyet olsun.
Teşekkürler Suat. Bak ben şeker atmıyorum. Bunlar boşuna. Sen yıkıyorsun sonra.
Tamam usta.
Günaydın şefim.
Günaydın Banu Hanım.
Canım günaydın. Hadi bana kahvemi getiriver.
Hemen Banu Hanım. Kemal Bey siz.
Teşekkür ederim Suat Bey.
Çok kibarız bugün kafecek. Böyle hanımlar, beyler havalarda uçuşuyor falan.
Ortak olacaksak biraz mesafeli olmakta yarar var değil mi?
Haklısınız Kemal Bey.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldin ablacığım.
İyi günler. Buyur abi. Hoş geldin. Gel abi. Gel abi geç. Ne yersin abi? Ne verelim? Menü getireyim mi sayayım mı?
Etli sarma var mı?
Var abi, hem de en alasında. Yanında cacık, ayran, yoğurt.
Yoğurt, yoğurt.
Bir sarman var, bir de yoğurt.
Tamam, hemen geldi.
Burası stüdyo. İşte biraz sonra bir sanat programı çekilecek, hazırlık yapılıyor. Gel bir de sana makyaj odasını göstereyim.
Ben daha çok dizilere meraklıyım aslında. Yani ne bileyim, bu binada çekilen dizi var mı?
Meraklı olmasan şaşardım zaten. Yok, dışarıda çekiliyor diziler.
Senin bu dizilerle bir sıkıntın mı var?
Makyaj odası bu tarafta.
Hıyar. Allah tip vermiş, huy vermemiş.
Afiyet olsun. Abi seni daha önce görmedim buralarda. Yeni mi taşındınız?
Görseydin unutmazdın zaten.
E vişneleri ayırıyorsun abi. Meşhurdur bizim vişneli sarmamız. Gazeteye bile çıktı. Vedat Milor yazdı.
Okudum. Usta kim? Haberde adı geçmiyordu.
Gazetelere çıkmaz usta. Afiyet olsun. Kuzgun Usta. Kapıda yazıyor.